Flex'e 3-4 saniye basılı kaldığın zaman e, alt tarafın soğutmasını yani şey ışığını kapatır. Üst taraf alt aynı olur.
E, alt aynı olur.
Aynen. Geri bunu çıkartabilmen için ama 24 saatle 48 saat arasında kendisi otomatikmen çıkar. Bunu unutmayın.
Ee, sen sen basmıyorsun, hiçbir şeye basmıyorsun.
Yok gene aynı şekilde 3 saniye basılı kalıyorsun.
Evet.
Sesi duyduktan sonra elini çekiyorsun hemen yanmaz. O yüzden bunu detaylı anlattım.
Kendi kendine şey yapıyor.
Kendi kendine sonradan dönüyor.
Evet.
Yo bize klasik altı buzluk üstü normale ayarla bana o zaman.
O yüzden şu an 18'e 4 yaz kış ayarın ideal. Hatta direktmen çekiyorsan başlıyorum.
Ben çekiyorum seni zaten.
<laughs> Tamamdır.
Tamam.
Hemen şekilde aktarayım.
Hı,
Normalde 18'e 4 yaz kış ayarın idealdir. Hiçbir şekilde oynamana gerek yok. Eğer ki soğutmasını arttırmak veya düşürmek istersen alt taraf için söylüyorum 20-22 daha çok soğuk.
tamam.
Azaltmak istersen de 16'ya alabiliyorsun.
Tamam.
Ama 18 idealdir. Üst taraf için 3-2 daha çok soğuk.
Anladım.
Azaltmak istersen de 6-8'e alabilirsin ama 4 idealdir.
Azaltmak için mi, yükseltmek için mi?
Azaltmak için üst tarafta tam tersidir. 3-2 daha çok soğuktur.
Öyle mi? Heh.
6-8 daha az soğuktur.
Tamam ben de tam tersi diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Tamam.
Düşün 0 derece koy buraya mesela.
Ha.
0 dereceye yakın 2. Daha çok soğuk.
Evet.
Eksi olarak da sıfırdan ne kadar uzaklaşırsan da o kadar soğuk.
Soğuk. Evet.
Hmm.
Aynen öyle.
Tamam.
3 tane fonksiyonun var. Fresh konumu tazelik modudur. Üst tarafın soğutmasını en yüksek konuma alır. İçerisine gıda attıysan yüklü miktarda daha taze saklayabilirsin. Holiday tatil bölümüdür. Üst tarafın soğutmasını komple iptal eder. Hiçbir eşya dahi bulundurmuyorsun ama alt taraf hala çalışmaya devam ediyor. Tatilinde çıkabilirsin.
Hmm, çok iyi.
Ekonomi mod alt ve üstün soğutmasını da en düşük performansa alır. Bu şekilde içerisinde ama bozulacak eşya bulundurmaman gerekir. Bilgin olsun. Bir defa daha bastığın zaman otomatik eski konumuna
Tamam.
Evet.
tekrardan gelir. Dolabınızın sağ ve sol kuşakları ısınacak. Bundan yana endişeniz olmasın ısınma olacaktır.
Tamam.
Ekstra sormak istediğiniz?
Bu Wi-Fi özelliği mi var bunda işareti var.
Wi-Fi özelliği abi yok. O şekilde değil. Ee, Home Connect uygulaması üzerinden normalde ekleyebiliyorsun. Sadece ayarlarını yapabiliyorsun.
He, anladım.
Ama e, Home Connect'te normalde kameralı dolaplar var.
Evet.
Onlar için var. Bunda da sadece ayarını yapabileceğimiz bir özellik var.
Hmm, anladım.
Ya gerek yok buradan yapabileceğimiz bir şey varsa gerek yok.
Şu an ideali ama 18'e 4 diyorsun. Eksi
Aynen öyle.
Tamam.
18'e 4.
Ben hani biraz daha şey isteyebilirim. Örnek veriyorum.
Soğuk istiyorsan.
3 isteyebilirim.
Tabii.
Heh, dokunmatik zaten.
Aynen ama basman lazım işte.
Tamam. Tamam. Ee, alt da iyi. Şu anda zaten aktif çalışıyor.
Hı hı. Şu an aktif. Hatta bir 8 saat boş çalıştıracaksınız.
Suyumuzu falan koyabiliriz.
Ondan sonra eşyalarınızı dizeceksiniz.
Yani şimdi birkaç saat boş çalışacak ama tamam.